Bir savaş bitiyor ama senin haberin olmuyor. Ve tam yirmi dokuz yıl boyunca bir adada saklanıp savaşmaya devam ediyorsun. Yanlış duymadın. Dünya değişiyor, ülkeler barış yapıyor. Sen hala hayatta kalmaya, savaşmaya çalışıyorsun. Ve inatla dünyadaki son asker olduğuna inanıyorsun. İşte karşınızda Hiroo Onoda. Tarihin en inanılmaz asker hikayelerinden biri. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Japonya'da doğdu. Özel bir askeri eğitim aldı. Disiplin, sadakat ve emir. Çocukluğundan itibaren bu üç kelime hayatının merkezindeydi. Öğretmenleri Onoda'ya şunu öğretti. Asla teslim olma. Emir verilmeden silahı bırakma. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Filipinler'deki Lubang Adası'na gönderildi. Görevi basitti. Amerikan güçlerine karşı gerilla savaşı yapmak ve emir gelmeden teslim olmamak. bin dokuz yüz kırk beşte Japonya resmen teslim oldu. Fakat Onoda bunu asla öğrenemedi. Haber uçakları geldi. Bırakılan broşürlerde savaş bitti, eve dönün yazıyordu. Ama Onoda ve küçük bir grup asker buna inanmadı. Bu bir Amerikan tuzağı dediler.
差し替えてるのもあれば、部分的に再構してるのもあるだろう。俺たちに読まれては困ると思ったら全て取り除くというわけだ。ラジオだってそうだ。実際の放送に細工を施して、それをすぐに再放送してるんだ。
Ve yıllar süren bir yalnızlık başladı. Yıllar geçtikçe yanındaki askerler öldü veya teslim oldu. Onoda ise yalnız kaldı. Yine de tek bir emir için bekliyordu. bin dokuz yüz altmışlarda Japon hükümeti onu bulmak için arama ekipleri gönderdi. Ama Onoda ağaçların arasından baktı ve düşündü. E bu yine bir tuzak, ne? Dünya Ay'a insan göndermişti. Vietnam Savaşı başlamıştı, Berlin Duvarı inşa edilmişti. Ama Hiroo Onoda, Lubang Adası'nda hala savaşta olduğunu sanıyordu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bir Japon gezgin olan Norio Suzuki onu buldu. Suzuki şöyle dedi. Onoda'yı, bir pandayı ve kartal adamı bulmak istiyorum. Onoda'yı ormanda buldu ama Onoda silahını Suzuki'ye doğrulttu. Teslim olamam. Komutanımdan emir gelmeli, dedi. Japon hükümeti yıllar önce emekli olmuş eski komutanını buldu. Ormana götürdü.
小野田少尉、命令じゅうに参りました。
勝負集団作戦命令。昭和にじゅうねんくがつじゅうくにち、北九丸々。赤バッグ。一つ。改名により、勝負集団はすべての作戦行動を解除する。一つ。参謀部別班は、勝負作命項だいにせんさん号により、全体を解除する。三つ。参謀部別班所属の三つ。参謀部別班所属の各部隊及び関係者は直ちに戦闘及び工作を停止。それぞれ最寄り上級士官の指揮下に入るべし。やむを得ざる場合は、直接米軍または非軍と連絡を取り、その指示に従うべし。勝負集団長、山下智之。
世界の再生と英国の現状とに鑑み、非常の措置をもって二徳を収集せんとほい。ここに終了なる断じ親民にすむ。親は帝国政府をして米英日ソ四国に対し、その共同宣言を離脱する旨通告せしめたり。地元も帝国市民の壮年を図り、万邦共栄の楽しみを共にするは、公訴公訴の違反にして、金の戦線語るところ。
Komutan emri verdi. Onoda, görevin sona erdi, teslim olabilirsin. yirmi dokuz yıl sonra Onoda tüfeğini yere bıraktı.
ご苦労様でした。ゆっくり休んでください。
Onoda bir kahraman gibi karşılandı. Ama dünya değişmişti. Savaşlar bitmişti. Teknoloji ilerlemişti. Artık tanımadığı bir dünyaya adım atmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Japonya'ya döndü. Hayatı boyunca bir şeye sadık kaldı. Bugün bile Hiroo Onoda'nın hikayesi, inandığın şey uğruna vazgeçmemenin, söz verdiği gibi son kurşununa kadar savaşmanın, sadakatin ve insan iradesinin sınır tanımadığının bir kanıtı olarak anlatılıyor. Unutma, gerçek kahramanlık bazen kimse izlemese bile mücadeleye devam etmektir.